Kurumsal etkinlik ve organizasyon dünyasında 20 yılı aşkın deneyimiyle fark yaratan bayi toplantılarından teşvik gezilerine, roadshow'lardan lansmanlara kadar geniş bir yelpazede anahtar teslim kurumsal organizasyonlar gerçekleştiren Positive MICE, yılın en iyi organizasyon MICE firması ödülünü kazanıyor. Bu özel ödülü almak üzere alkışlarınızla Positive MICE Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aydın Akyüz'ü huzurlarınıza davet ediyorum. Ödülü takdim etmek üzere ise ünlü oyuncu Semra Güzel'i alkışlarınızla sahneye alıyoruz. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Böyle alalım lütfen. Biraz öne rica ediyorum. Evet. Evet, ödülü takdim edelim lütfen. Tekrar tebrik ediyoruz. Positive MICE. Yılın en iyi organizasyon MICE firması. Semra Güzel'e teşekkür ediyoruz. Buyurun efendim, duygularınızı alalım. Tekrar tebrik ediyoruz sizi.
Herkese iyi akşamlar. Değerli dostum Muammer Kapıcıoğlu eşliğindeki Klass Magazin ailesinden bu ödülü almaktan büyük memnuniyet duyuyorum. 25 yılı aşkın var olduğumuz sektörümüzde Türkiye'deki ilk 500 listesindeki en büyük firmaların hepsine neredeyse hizmet verdik. Bundan sonraki süreçte de artık uluslararası düzeyde hizmet vermeye devam edeceğiz. Herkese iyi eğlenceler.
Tebrik ediyoruz tekrar.